Sarımsak, geçmiş çağlardan bu yana sağlığa olan faydalarıyla bilinen ve gerek sağlığın geliştirilmesi, gerekse lezzet amaçlı olarak sıklıkla kullanılan besinlerden bir tanesidir. Halk arasında doğal antibiyotik olarak da adlandırılan sarımsağın, sağlık üzerindeki olumlu etkileri saymakla bitmediği gibi, her geçen gün yeni bir faydası daha keşfedilmeye devam etmektedir. Çiğ sarımsağı ağzınıza koyun ve otuz dakika bekletin. Çinlilerin uzun yıllardır uyguladığı bu doğal yöntem, sağlığınıza sağlık katacak. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Sarımsak, çok çeşitli hastalıkları önlemek veya tedavi etmek için bir ilaç olarak kullanılmıştır. Sarımsak, kalp ve kan sistemi ile ilgili birçok hastalık için kullanılmaktadır. Bu hastalıklar arasında yüksek tansiyon, yüksek kolesterol, koroner arter hastalığı, kalp krizi ve ateroskleroz yer almaktadır. Ayrıca, prostat kanseri ve mesane kanserini tedavi etmek için kullanılır. Ancak çarelerin çoğu, çoğumuzun gerçekten sevmeyebileceği çiğ sarımsak yemeği içerir. Ayrıca, yemek borusuna ve mideye giren sarımsak, bazılarında yanma hissine neden olabilir. Sarımsak, allicin olarak bilinen güçlü bir tıbbi bileşen içerir. Sarımsakları gerçekten yemeden tüm bu faydaları elde etmenin başka bir yolu var mı? Evet, işte diğer tüm sarımsak ilaçlarından tamamen farklı bir yöntem. Bu yöntemi Çinliler uzun yıllardır uygulamaktadırlar. Bu yöntemi on ila on beş gün denediğinizde, sarımsağın tüm faydalı etkilerini yaşamaya başlayabilirsiniz. Nasıl uygulanır? Ağzınıza bir diş sarımsak koyun. Tükürük salgılamasına izin verin. Daha fazla tükürük salgılamak için, bir diş sarımsağı ağzınızda hareket ettirmeye devam edin. Ne zaman uygulanır? Sabah ilk iş olarak, otuz dakika boyunca bu yöntemi uygulayın. Sarımsakları ağzınızda yaklaşık otuz dakika bekletin. Bunu yaparsanız ne olur? Sarımsağın faydalı özellikleri tükürüğünüze karışır ve vücudunuza girer. Sarımsağın iyileştirici etkileri kan dolaşımınıza ulaştığında, lenf sisteminiz ve kılcal damarlarınız temizlenir. Ayrıca, sarımsak kötü kokmasına rağmen ağız hijyeniniz için iyidir. Ayrıca, vücudunuzu temizler. Böbrek sağlığını destekler. Cildinizi temizler. Sistemik bir bağışıklık sistemi güçlendiricisi görevi görür. Bronşiti tedavi eder. İştahı kontrol eder. Kronik öksürük ve böbrek taşlarıyla mücadelede harikadır. otuz dakika sonra ne yapmalı? Ağzınızda kalan tükürüğü tükürün. Ağzınızdaki sarımsak kokusundan kurtulmak için, dişlerinizi fırçalayın ve birkaç nane veya maydanoz çiğneyin. Önemli uyarı. Sarımsağa alerjiniz varsa, bu yöntemi asla denemeyin. Ayrıca, zaten ağız kokusu çekiyorsanız, sarımsak durumu daha da kötüleştirebilir. Bu nedenle, bu yöntemi denemeden önce doktorunuza danışın. Sarımsağın genel faydaları.
Saçlara faydaları. Soğanlı bitki türlerinden biri olan sarımsağın, saça faydaları oldukça fazladır. Zengin vitamin ve mineral içeriği ile saçların güçlenmesine, daha parlak ve canlı bir görünüme sahip olmasına yardımcı olur. Buna ek olarak, kan dolaşımını hızlandırması ve saç köklerini güçlendirmesi gibi nedenlerle, saç dökülmesinin önlenmesi üzerinde de oldukça etkilidir. Taze olarak veya yemeklerle birlikte tüketilmesinin yanı sıra sarımsak, saçlara bakım yapmak için de oldukça uygundur. Çoğu kişi kokusundan dolayı, sarımsak ile saçlara bakım yapma fikrinden hoşlanmayabilir. Cinsel sağlığa faydaları. Cinsiyet hormonlarının düzenli bir şekilde salgılanması ve cinsel sağlığın korunmasında, E vitamini çok önemli etkilere sahiptir. Sarımsakta bol miktarda bulunan E vitamini sayesinde, kadınlarda östrojen ve progesteron gibi cinsiyet hormonlarının dengesi korunur ve yumurtlama düzeni sağlıklı bir şekilde devam eder. Kan dolaşımını hızlandırması sayesinde, düzenli olarak sarımsak tüketen erkeklerde, cinsel organlara ulaşan kan miktarı artar ve cinsel güç arttırılır. Kilo vermeye faydaları. Sarımsağın sağlık üzerindeki olumlu etkilerinden bir diğeri ise, iştah kontrolünün sağlanmasına ve tokluk hissi elde edilmesine yardımcı olmasıdır. Aynı zamanda, yağ yakımını da hızlandıran sarımsak, zayıflama diyeti uygulayan bireylerin, düzenli olarak tüketmesi gereken besinlerden bir tanesidir. Günde bir diş taze olarak tüketilebileceği gibi, sarımsak çayı şeklinde de tercih edilebilir. Aynı zamanda, sindirim sisteminin düzenli olarak çalışmasını desteklemesi nedeniyle kabızlık, şişkinlik gibi sorunları önlemeye de yardımcı olur. Kansere faydaları. Hücrelerin kansere karşı korunmasında en önemli rol, besinlerle alınan antioksidanlara aittir. En önemli antioksidanlar arasında yer alan C ve E vitaminleri ile selenyum minerali, sarımsakta bol miktarda yer alır. Bu nedenle taze olarak tüketilen sarımsağın, metal bıçakla kesilmemesi ve metal ürünlerle temas ettirilmemesi gerekmektedir. Aynı zamanda, kükürtlü bileşenler içermesi sebebiyle sarımsak, çok güçlü bir antioksidandır. Kronik hastalıklara faydaları. Faydaları saymakla bitmeyen sarımsak, kronik hastalıklardan korunmak için de mucize bir besindir. Adinopektin adlı hormonun kandaki seviyesini artırmaya yardımcı olan sarımsak, kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olarak tip iki diyabete karşı koruma sağlarken, aynı zamanda diyabet hastalarındaki glukoz regülasyonunu sağlamaya da yardımcı olur. İnsülin direncinin azaltılması üzerinde olumlu etkilere sahiptir. Kan şekerinin istenen seviyelerde tutulmasına yardımcı olması ile, diyabetin sık görülen nöropati, retinopati ve nefropati gibi komplikasyonlarının önlenmesine yardımcı olur. Damar duvarlarında aterom plaklarının oluşmasını önleyen sarımsak, kalp krizi ve diğer tüm kalp ve damar hastalıklarına karşı korunmanızı sağlar. Bu alandaki faydalarından bir diğeri ise, kandaki total kolesterol düzeylerinin düşürülmesine katkı sağlamasıdır.
Sarımsağın tansiyonu düşürme etkisi. Damar sisteminin, yani yaşlanma sürecinin sarımsakla birlikte gerilediği düşünülmektedir. Ayrıca kanın akışkanlığını düzenleyen sarımsak, damarları genişlettiği ve gevşettiği için, aşırı yüksek tansiyonun normalleşmesine katkıda bulunur. Sarımsak, kan lipidlerinin düzenlenmesinde olumlu etkileri olan, ikinci bitki maddeleri olan saponinler içerir. Böylelikle gelişmiş bir kan akışına ve damarların artan esnekliğine katkıda bulunur. Acin ayrıca sarımsakta bulunan bir kükürt bileşiğidir. Pıhtılaştırıcı fibrini parçalayarak, kanı doğal olarak inceltir. Tüm bu farklı maddelerin yardımıyla sarımsak, kan sulandırıcı ilaçların aksine, tamamen doğal bir şekilde ve yan etkileri olmaksızın, kan pıhtılarını etkisiz hale getirebilir ve tromboz ile felçleri önler. Doğal bir antibiyotik. Sarımsak geleneksel olarak bağırsak problemleri ile soğuk algınlığı ve grip için kullanılmaktadır. Aynı zamanda, iyi bir selenyum kaynağıdır. Selenyum metabolizma, bağışıklık sistemi, tiroid bezi ve sağlıklı cilt ile tırnaklar için önemli olan temel elementtir. Mesane enfeksiyonları. Yapılan bir araştırmada sulu sarımsak özlerinin, hali hazırda antibiyotiklere direnç geliştirmiş olan bakterileri öldürebileceği belirlenmiştir. Bazı bakteriler, her yıl milyonlarca insanı etkileyen mesane enfeksiyonlarına neden olabilmektedir. Sarımsak, idrar yolu enfeksiyonlarından dertli olan kişiler tarafından kullanılabilir ve bu sayede iyileşmeyi hızlandırabilir. Karaciğeri koruyor. Sarımsak, hücre duvarlarını güçlendirerek ve organizmanın kendisine zararlı olan toksik maddelerden arınması işlemi olan detoksifikasyon işleviyle, karaciğeri destekleyerek yıpranmasını önler. Ayrıca sarımsak, ağır metal zehirlenmesinde veya alkol tüketiminin olumsuz sonuçlarını azaltmak için kullanılabilmektedir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.